Efendim hepinize selam. Football Manager 26'da tam sürüm çıktıktan sonra oyunu hızlandırmanın birkaç farklı yolu daha ortaya çıktı. Sizlere bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle buradan ayarlar ikonuna basıyoruz. Buradan tercihlere basıyoruz. Sonrasında buradan detaylıya gelip ses ve görsele geliyoruz. Buradaki menü animasyonlarını kapatıyoruz. Rapor animasyonlarını ve kart animasyonlarını kapatıyoruz. Aşağıya indiğimizde burada geçiş hızı diye bir bölüm de var. Yeni geldi galiba bunlar da. Buradan daha hızlıyı seçeceğiz. Sonrasında burada sol taraftaki menüden işleyiş kısmına geliyoruz. İşleyiş kısmında bakın burada oyun hızını arttırmak için veri işleme kapsamını düşür yazıyor. Bu tiki işaretlediğimizde oyun hızımız daha hızlı olacak. Aşağıda ben bir de diğer takımların maçlarının işlem hızı. Diğer takımların maçlarının hızı ve duyarlılığını nasıl işleneceğini seçin dendiğinde ben burada hızlı dedim. Siz daha fazla detay görmek isterseniz normal falan diyebilirsiniz. Ben hızlı geçmesi için bunu işaretledim. Bu menülerde yapacaklarımız bu kadar. Ben bunları onayladım gördüğünüz gibi. Bakın ne kadar hızlı geçtiğini görebilirsiniz. Normalde bu kadar hızlı geçmiyordu. Tabi buradaki ayarlar dışında normale göre bizim daha hızlı oynamamızın sebebi ise FM Scout'ta görmüş olduğum oyun arayüzünün hızlandırılmasıyla alakalı bir yama. %250 hızlandırıyordu oyun arayüzünü. Onu da yükledim. Onunla beraber ikisi bu yaptıklarım oyun içerisinden yapılan oyun hızlandırma ve yama ile beraber gelen oyun hızlandırma ile beraber oyun gayet çok hızlı oynanabilir hale geldi. Size de bunları yapmanızı tavsiye ederim. Efendim videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her akşam saat 9'da Football Manager 26 yayınlarımıza sizleri de bekleriz.